Merhaba arkadaşlar. Sizinle Poppy Mobile yani Poppy Playtime Chapter 1 oynayacağız. Poppy'ye kadar gideceğim. İsterseniz bunu Poppy'ye değil de sona değil de yarısını çekerim videonun. Devamını da şey yaparım. Ay. Devamını da öbürkü videoda yaparım. Siz nasıl isterseniz. Şimdi oyunumuza başlayalım. Ben burada proyum. O yüzden direkt geçeceğim. Hiçbir şey yapmayacağım. Böyle yapacağım. Oyun başlasa direkt gidip kapıya gideceğim. Direkt abi. Koş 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 kapıya. Bu şifre çok kolay. Şimdi buraya giriyorsunuz. Bu, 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 bu. Bitti. Şimdi burası boş boş sıkıcı şeyler var. O yüzden ben az bir şey trenle takılacağım. Bu arada şöyle olmuyor mu? Şu yeşil taşlığı koyayım da kaçmasın. Gel şuraya tamam. Tamam.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Şimdi buradaki tren Chapter 2'deki büyüğü değil mi?
Toy Factory.
Yoksa biz küçülüyor muyuz?
If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Çünkü Chapter 2'de o büyük görünüyor.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Şimdi o Huggy Wuggy'lerimiz kaçmış. Aa Bobby.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Burada sahte biliyordum. Şurada bir tane mavi el var. Onu alıyor. Biri ben bunları geçeceğim. Video durdurup.
And that's one of
Geri tamam arkadaşlar, dediğim gibi şey yaptım. Geldi el, onu alacağım. Böyle bakmayacağım. Zıplayacağım. Eğilebiliyor muyum? Ama eğilmek yok. Alabilir miyim artık? Tıklamam mı gerek? Ha, tıklamam gerek yok. Şimdi bu sahte değil. Açıklama kısmına bunu koyayım mı? Siz yazın. Ben de koyayım. Ha dur. Okutmadım. Şimdi burada bir tane bug var. Bunu böyle alttan geçirip bir daha alttan geçir. Bir tane YouTube'da gördüm. Buradan eğilmem gerek şurada. Ha. Elini çekersen Huggy Wuggy buradan dururken ha, anahtarı veriyormuş. Huggy anahtar sahteymiş ya. Buradan direkt şey yapacağım. Şöyle anahtarı alacağım. Power'da şu anahtarsız açılmıyor.
Şimdi gösteriyorum size. Buradan geliyorsunuz. Böyle yapıp çekiyorsunuz. Bitti. Sonra buradan böyle alıyorsunuz. Götürüyorsunuz. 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 Hadi kaçtı. Burada kaçıyor. Maalesef hiçbir şey yok. Buradan bunu koyuyorsunuz. Hagi ne olacak? Heh. Hagi. Hagi dostum. Burada merdivenden aşağı inemiyoruz. Kapı kilitli. O kilit de sanırım buraya açılmıyor. Ben burada niye hep korkuyorum? Şunları dizelim ve en kolay kısmına gelelim. Şimdi bunu alacağım. Abi ya. Şimdi bunu buraya koyacağım. Benim abi taktı. Burada görebiliyor muyum? Hayır, göremiyorum. Şimdi en favori yer şurada. Orada olması gerekiyor. Çünkü hep ben gelince bu altta oluyor. Tamam. Burada bu sefer olmadı. Şimdi buradan bunu alıyorum. Tamam. Sonra şuradan yeşilimizi alıyorum. Hadi. Hadi. Nereye açıyorum lan? Şuraya. Tamam. Şöyle alayım. Öbür taraftan geçeceğim ya. Zorlamayacağım. Zor yerden geçtim. Ay. Ah. Ah. Dur. Hadi. Hı. Geçiyorum, tamam. Şimdi buradan al. Burada var mı? Yok. Burayı açayım. Tamam. Şimdi onlar başka bir yerden geliyor. Şimdi şuradan girelim. Ha. Favori yerimde ora. Şimdi gideceğim. Kaseti takmadan da açılıyormuş. Kaseti sonra takacağım. Kaseti takmadan açılıyormuş. Bir tane videocu var. Kaset takmadan açıyor. Doğru mu? Doğru ya. Doğru. Kaset takmadan da açılıyor. Ben bilmiyordum.
Buraya düşecek. Aa. Aa, şimdi iki tane elle var şimdi. En zor kısmı iki tane elle. Danger. Aa, ya tehlikeli diyor ya. Tehlikeli, ben gitmek istemiyorum. Evet. Şimdi bakayım. Ay. Şimdi ben Minecraft'ta şurayı kırıp geçmiştim. Minecraft videomu izleyenler bu elektrik verme. O zaman ta şuradan gidiyorum. Buraya geçiyorum. Ta burada olması gerek. Evet. Güzel. Bunu buraya aldım. Videoyu durduruyorum. 2 dakika bekleyin, geri geleceğim. Tamam arkadaşlar. Video devam ediyor. Orada yüzümü göstermek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan da. Ha gayret. Ha. Ya abi ya. Dur çekeyim de. Buraya yaptan yapıyorum. Şimdi bu buraya. Tamam. Bu buraya. Yukarı çek. Ha. Direkt. Ha. Dur ya, yamlak yamlak oldu. 2 dakika bekleyin, kardeşim şu kapıyı tıklıyor. Arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Bu nerede? Hı. Tamam. Yer yok. Bu ne? Ay bunu kırmızı elle yapmayacağım değil mi? Aa, kırmızı el. Buraya kadar hangisi daha uzun? Bu 2. Da 2. En sonunda bu. Sonra geçelim. Şimdi abi. Anlamıyorum. Şimdi buradan veriyorum. Buradan gidecek yol yok zaten. Yok, ben buradan da çıkamıyorum. Buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Sonra yukarı çıkmayacağım mı?
Yukarı çıkmadan da bunu veremiyorum. Yukarı çıkacağım. Şimdi ben. Abi hiç anlamıyorum ya. Ben bunu bitireyim. Size sonra şey yaparım. Arkadaşlar olayı çözdüm. Böyle yapacaksınız. Sonra sonra bunu buraya vereceksin. Tamam. Şimdi açılacak o kapı. Açıl. Heh. Şimdi burayı kapatacağım çünkü orası kork. Tamam, geldik. Geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada şeyleri var. Burada geçemiyoruz. Buradan buraya geçemiyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Sonra buradan aşağı atlayacağım. Hemen kaçırmayacağım. Şöyle hemen bunu atlıyor öyle. Şöyle ben bir geçeyim. Hop gel buraya. Şimdi arkadaşlar bir olan yere tıklıyoruz. Sonra bu şeylerden yürüyoruz. Yürüyemezseniz de şunu açın. Tamam. Sonra buraya gidiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Sonra bir daha dönüyoruz. Olmadı mı? O zaman tam tersini yapacağız. Yapacaksınız. Buradan böyle geçiyorsunuz. Buna böyle bırakıyorsunuz. İlk önce evet veriyorsunuz. Sonra buna evet. Taktik yok. Şimdi hemen bitiyor. Şöyle şeyleri göstereyim. Şimdi buraya geldiniz. Burada hiçbir şey yok diyeceksiniz. Aslında var. Buradan böyle geçip dengeyi tutturursanız taş şurada. Taş şurada durdurmayı. Böyle atladığınız zaman böyle şey çıkıyor. Şimdi bunu böyle basacağım.
Ne yapacağız buraya? Tamam. Böyle falan. Azıcık yani. Sonra size yukarı bakın. Buradan bakın. Buradaki elin kimin olduğunu size söyleyeyim. Bekleyin. Tamam. Videosunu hazır. Şimdi şöyle üst kata çıkıp kardeşlerim şimdi buradan buraya çıkıyorum. Buradan buraya.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Buradan buraya.
factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
Sonra buradan atlayabiliyorsunuz. Ve buradan Minecraft oyuncusuysanız buradan çıkacaksınızdır.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling.
Minecraft oyuncusuysanız.
And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Buraya çıktık. Şimdi buradan çıkacak bir yol var.
Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because
Oyundan çıkıp devam etmek. Buradan hepsini siliyorsunuz. Sonra oyunuma girdim. Şimdi geri giriyorum. Devam edeceğim. Kaldığım yerden devam. Kaldığım yerden devam da load. Yes. Bekliyorum. Şey açılacak. Öyle devam ettim ve bu el dog. Şimdi bu dog kablolu gibi olacağım. Ben buraya geçeceğim. Yani size geçtim. Ama arkadaşlar şey ürettim. Bunu ürettim. Şimdi biz buradan kaçmıyoruz. Biliyorsunuz ki. Şimdi biz bunu aldığımız zaman böyle basılı tutunca böyle üstüne çıkınca hop çikolata alıyoruz. Sonra Huggy Wuggy'yi çağırıyoruz. Şimdi ben bunu buraya koymak çok zor. İlk defa bu kadar hızlı koydum. Videosunu çok şey yapacağım. Keseceğim.
Kısacağım sesi de. Oyun devam etsin. Bu arada ses geliyor değil mi? Ses gelmiyorsa açayım da. Ses geliyor. 1 2 3. Tamam. Tamam, hadi bakalım oyun başlasın. Hadi oyun başlasın. Şimdi. Oyunumuz şimdi başladı. Üf. Aşağı inemedim. Arkadaşlar, ben bunu bu kadar şey bitirmeyeceğim. Bay bay. Ben şey bitiremeyeceğim. O yüzden bay bay.